İyi günler dilerim. Bugün e, size dolgu ne zaman yapılmalı konusundan bahsedeceğim. Bunu mevsim olarak bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bazı yüz güzelleştirme işlemleri, işte e, lazerler olsun, peelingler olsun, işte dermabrazyon dediğimiz e, yüz cildi soyma işlemleri olsun. Bunlar yazın güneşli günlerde çok yapılmasını istemediğimiz şeyler. Fakat dolguda, yine parantez içinde söyleyeyim, botoksta e, bu işlemlerin yapılması için herhangi bir mevsim e, yok. Yani dolguyu Temmuz ayında da yaptırabilirsiniz, Ocak ayında da yaptırabilirsiniz. E, dolgudan sonra güneşlenebilirsiniz. Herhangi bir, tabii ki belirli bir gün sonra e, güneşlenebilirsiniz. Güneşin veya sıcağın size herhangi bir zararı olmayacaktır. Sonuç olarak şöyle söyleyebiliriz. Dolgular her mevsimde, güneşli ya da e, soğuk kış aylarında rahatlıkla e, her mevsimde yapılabilecek işlemlerdir. Daha sonrasında e, çevresel etkiler sebebiyle ciddi zararlar e, görmeniz mümkün değildir. Sağlık açısından bir sıkıntı yaratmaz. İyi günler diliyorum.